Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bunu gördünüz mü? Bugün Fenerbahçe'de bomba haber ama önce Sarı Kanaryalar fanatiyseniz, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, böylece Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberlerle güncel kalın. Fenerbahçe'de şok. Sözleşmesi feshediliyor, işte nedeni. Altyapıya oyuncu transferlerine devam eden Fenerbahçe, Thiago Çukur'dan sonra orta saha oyuncusu Ozan Suncak'ı da kadrosuna katmıştı. İstanbul'a gelerek Sarı Lacivertlilerle sözleşme imzalayan genç oyuncuyla yollar ayrılıyor. Genç oyuncu İstanbul'a gelerek Sarı Lacivertlilerle sözleşme imzalamıştı. Ancak genç futbolcunun sözleşmesi feshediliyor. İşte detaylar. Sözleşmesi feshediliyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, akademiye transfer ettiği Ozan Suncak ile imzaladığı 3 yıllık amatör sözleşmesini feshetmek için oyuncunun avukatıyla görüşmelere başladı. Fenerbahçe taraftarları, kanala abone olun ve bu beklenmedik ayrılmaya ne olduğunu düşündüğünüz hakkında yorumlarınızı bırakın. Her an bu haber hakkında daha fazla bilgi ve Fenerbahçe ile ilgili bir sonraki haberle geri döneceğim.